Biliyorsunuz elimizden düşürmediğimiz bir şey var. Ne mi? Tabii ki cep telefonlarımız. İşte bu cep telefonlarımızı e, o kadar çok kullanıyoruz ki çoğu zaman arkası e, çizilmesin, ezilmesin diye e, çeşitli kılıflar kullanıyoruz. Zaman içerisinde bu kılıflardan sıkılıyoruz. Size e, bugün e, bu cep telefonu kılıflarınız için şahane bir fikir vereceğim. Ne mi yapacağım? Cep telefonu kılıfı dövmesi. <laughs> Hadi nasıl yapacağımızı gösterelim. Efendim bir adet cep telefonu kılıfı, tercihen şeffaf. Çocuklarınızın e, özellikle böyle sağına soluna vücuduna yapıştırdığı egzantrik dövmeler oluyor ama artık bunlar normalde satılıyor. Çünkü hani özel günlerde böyle altın rengi falan vücutta hoş duruyor açıkçası. Bu da öyle bir vücut dövmesi. Böyle iki tane tabak, birinde pamuğumuz var, az bir şey pamuk ve tabii ki su lazım, bir yudum ama olsun, su lazım. Şimdi dövmemizi cep telefonu kılıfının şekline göre kesiyoruz. Bakalım. Hmm, güzel. Ne yapıyoruz? Üstünde bunun böyle ince bir tabaka vardır. Onu çıkaralım. Gördüğünüz gibi. Sonra cep telefonu kılıfınızın altını kontrol ederek nasıl durması gerektiğine karar vererek dövmemizi yerleştirelim. Ya cep telefonu kılıfı dövmesi yapmadım demeyin. İşte size cep telefonu kılıfı dövmesi. Pamuğumuzu ıslatıyoruz. Biraz hatta böyle sulu gibi kalsın. Şöyle. Niçin mi? Çünkü bunu tıpkı vücudumuza dövme yaptığımız gibi kılıfa geçireceğiz. Ne mi yapmamız lazım? İşte bunu ıslatmamız bir müddette böyle ıslak beklemesi lazım. İşte. Açıyorum. Şurada açıyorum. Nasıl? Bence çok güzel. Şimdi şöyle kurulayalım. Oldu olacak. Telefonumuzu da takalım.
Alo, alo, alo. Nasıl görünüyor dövmem? Şahane değil mi? <laughs> Sevgili hanımlar, devir ekonomi devri. Atmayalım, değerlendirelim diyoruz. Ben Zeliha Sunal. Lütfen YouTube kanalımıza abone olun.